Bak saat 9'a kadar 12 tane tip atarsak eğer, paket atarsak 15 euro verecek ekstra. Ama her zaman hep o gün, yani promosyon olduğu gün yağmur yağıyor gece yarısı. Ve aynı zamanda harita böyle çevreye bölünüyor. Bak ben az önce şurada, yok burada değildim. Şuradaydım. Şu taraflardaydım. Şimdi bu taraftayım. Şimdi ben Alexanderplatz'a mı gitsem? Nereye gitsem? Ben az önce buralarda takıldım. Yok. Bütün herkes şuradan şuraya Wolt'lar geziyor. Ama paket yok. Yani yarım saat oldu bak. Yarım saat oldu. Nereye gideyim ki ben? Kreuzberg'e mi gideyim? Kreuzberg'de de takıldığım var. Ama işin tuhaf bir yanı bak. Bak burada bölgeler var. Ya bunlar ne alaka ya? Ya bunlar normalde haritada çıkmazdı ki. Allah'ım yarabbim ya. Alamayacağız bu yine promosyonu. Ama ben şaşırdım yani. Yani nereye gideyim ki ben? Yarım saattir boş geziyorum. Bisiklete yazık yani. Platz'a gitsem Tiergarten'da da yok. Ta anasının 15-20 kilometre ötede var bak. Bu kaç? 10 kilometre ötede. Yarım saat gezdim boş. Bir saatte buraya geldim yağmurda. Bir saat geçti yani neredeyse. Hatta 50 dakika aldığım paraya bak. 5 kilometre falan yol tuttu burada. Ya sadece yolun parası yani gelmiş. Yani yemek ne? 62 cent mi? Bugün ne berbat bir gün. Ya nasıl?
Head to your drop off at Bimstrasse 42.
Bu neymiş? Lobby 2 kilometre. O kadar ıslandım ki. Yani donuma kadar su oldum. Aldığım euro 5 euro. Ah, Allah'ım yarabbim ya. Bir saatte geldik yağmurla. Ne oldu sonra? Poşet parçalandı. Ama kahveler dökülmedi. Şimdi hem kapıyı açıp hem bu kahveleri nasıl alacağım? Halime bak. Bu halimle video çekiyorum. Şimdi kapıyı açmam gerekiyor. İlk defa böyle bir asansöre biniyorum. Yani girdiğimde asansör mü acaba <laughs> tadilatta diye düşündüm. Ben dedim düşünmedim bile. Baksana böyle şeyler koymuşlar asansörün yanlarına. Bu gecelik bana macera yeter. Vallahi eve gitmek istiyorum. Bir apartmana girdim, kapkaranlık. Korku filmi gibi. Bir ışık var ne bir şey. Bak şimdi ben kamera açıp geçeceğim. Bir daha da Flink'ten ürün alırsam almayacağım yani bir daha Flink'ten de ürün. Bütün çantamın dengesine sıçtı, ağzına sıçtım. 10 litre meyve suyu getirdim. <sighs> Ne kadar, kaç para attı acaba? Bisikleti de çok boktan bir yere bıraktım. Çünkü dengesi bozuldu. Az daha düşecektim bisikletle beraber aşağı. Bir kat falan. Hale bak.
Yeter, yeter yani. Enough. Arkadaşlar eve geldim ben. Gene ekstra gün, gene yağmurlu, gene Berlin'in çevresini atıyor. Şehir merkezinden uzaklaşıyoruz. Bazen oradan çevresinden mesela McDonald's'tan aldığım paketi geçen sefer daha şehrin dışına götürmüştüm. Onu saymamıştım. Bu neden böyle bir pislik yapıyorlar bilmiyorum. Yani şehir merkezinden çıkmıyor. Bütün kuryeler zaten her zaman olduğu gibi yoğun. Hatta bu sefer belki bonuslardan daha yoğun oluyorlar. Ne bileyim yani hiç şu ana kadar bonus alamadım ben abi. Hiç yani. Yani o 12'den 9'u düşürmüşler. 9 tane atarsanız işte alabilirsiniz falan. Ya abi paket peşinde koşuyoruz ya. 40 dakika boyunca paket arıyoruz. Bir kırmızı noktaya gidiyorum. 15 dakika 20 dakika orada dolanıyorum ya da duruyorum. Oradan sonra başka kırmızı noktaya gidiyorum. Artık yeter diyorum. Alexanderplatz hiç paketin olmadığı kısma gidiyoruz. Alexanderplatz meydanına gidiyor. O kırmızı yerden mesaj geliyor. Tak oradan oraya 5 kilometre gidiyorsun. Ya böyle saçma sapan anlamadım yani, kafamın almadığı bir şey yani. Bugün 6'da başladık. Saat oldu 8.30. 2,5 saatte. 21 euro mu 25 euro mu ne, 2 euro da üstünde var. 25 euro kazandık yani. Rezillik. Kampanya günü yapmasınlar o zaman. Ya kampanya günü yapmadıklarında 2,5 saatte geçenlerde 40 euro 45 euro kazandığım var. Çıkmıyor işte yani, olmuyor. Flink'te bir daha almayacağım. Flink paketi falan almayacağım. Flink'ten aldığım zaman bu çanta Flink'e özel değil, yemek taşımaya özel. Flink'ten bir getirdi 10 tane Ice Tea. Bütün çantanın şekli şemali kaydı. Flink'ten iş olursa böyle mini job falan olursa net bir şekilde kayısını alacağım. Mini job'a çıkarım yani. Uber'e falan. Yani insan şey oluyor öyle ya. Kötü oluyor yani. 2,5 saatim boşa gitmiş gibi falan oldu yani. Neyse ben çıkacağım yukarı. Yemek daha yemedim. Yemek yapacağım kendime şimdi. Yani gitmeden önce ben yoğurt aldım. Proteinli yoğurt aldım. Muz yedim. İşte daha enerjik olayım falan. Hazırlık yapıyorsun. Yemek veriyorsun. Şarjı dolduruyorsun. Tık. De bu da gitti. Neyse görüşürüz abi.